Evet arkadaşlar, şimdi ÖSYM'ye teslim edeceğimiz engel bilgi formumuzu inceleyeceğiz. Bu nerede işimize yarayacaktı? Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nden çıktık. Ön kabul ve taahhüt beyanımızı aldık. Engel bilgi formumuzu dolduracağız. Bu şekilde ÖSYM bürolarına gideceğiz. Bilgilerimizi kaydetmek için ve şifremizi almak için. Bunu nasıl dolduruyoruz buna bakalım. Yine eksiksiz doldurmamız gerekiyor ve yanlış doldurduğumuz bilgilerden tamamen biz sorumluyuz. T C kimlik numaramızı bakın şurada aralıklı kutucuklar var ya arkadaşlar, bunların arasına düzgünce sığdırmaya ve okunaklı bir şekilde yazmaya çalışalım. Mesela yirmi beş, on bir, on iki dedim. Şöyle yazmaya devam ettim. Adımı yazıyorum, soyadımı buraya yazıyorum. Adım soyadımda kısaltma yapmıyorum. Şimdi tüm vücut engel oranı, bu ne demek biliyor musunuz? Mesela siz yüzde elli, toplamda yüzde elli engellisiniz. Bakıyorsunuz engel raporunuza. Bunun yüzde kaçı görme, yüzde kaçı bedensel, bunları yazacaksınız. Şimdi ben bunu parçalayacağım. Mesela benim görme engelim yüzde kırk olsun. yüzde kırka göre dolduralım biz bunu. Neden yüzde kırka göre dolduralım diyorum? Çünkü elimdeki kağıda bakıyorum, orada yüzde kırk yazıyor. Bakın sakın e, yanlış bilgi ve beyan vermeyin. Çünkü belgeleriniz taranıp sisteme götürülecek, gönderilecek, e, başvurularınız geçersiz sayılır. Ne yaptım? Mesela beş bedensel ortopedik engelim var. Dil konuşma bozukluğu olarak da işte üç var. iki tane de işitmeden var. iki oranımda işitmeden var. Şimdi özel durumlara baktığım zaman özel durumlar neydi bunlar? Ee, genel engelli grubuna girenlerde, genel engelli grubuna girenlerde bir de özellikle mesela C P hastası olanlar, ruhsal ve duygusal olanlar ya da öğretime, ilköğretime başlama yaşı öncesi işitme engeli edinmiş olanlar var. Bunlar ne yapıyorlardı arkadaşlar? Bunlar için özel bir durum söz konusuydu. Yani ilköğretime başlamadan önce işitme engeliniz varsa bunu orada belirtiyorsunuz. Aynı zamanda bununla ilgili de bir belgeniz oluyor. Neden? Çünkü bunlara özel bir okulda okuyorsunuz daha sonra. Bunun diplomasını da belgelemeniz gerekiyor. Yani bu özgül öğren-, e, özel öğrenme güçlüğünde de geçerli. Hangisi varsa hangisini belgeyle ispat edebiliyorsanız onu işaretleyin. Daha fazlasına işaret koymayın. Dikkat edeceksiniz bu noktada. Bir de şuna bakıyorum. Şimdi ben burada bakın görmede engelim neydi benim? yüzde kırk değil mi? Hemen geliyorum. Şurada yüzde yirmi beş ve üzeri olduğu için ayrıca buraya da işaret koyuyorum. Neden? yüzde yirmi beş ve üzeri olduğu zaman görme engel durumunuz artı otuz dakika süreniz vardı ya da punto seçme. Bakın punto seçme şansınız var. Yani on dört punto ile on altı punto ile sınava girebiliyorsunuz. Bunu ayrıca dilekçeyle talep edeceğiz. ÖSYM bürosuna gittiğiniz zaman bununla ilgili mutlaka bilgi verecekler. Ee, bakın burada şimdi eğer sınav uygulamasına ilişkin bilgiler kısmına geldim. Burada yüz yirmi beş, yüzde yirmi beş üzeri görme engelim vardı ya.
Geliyorum buraya. Sınav kitapçığı okuma durumu diyor. Eğer siz dokuz punto yani normal bir kitapçık okuyabiliyorsanız bunu normal işaretleyin. Eğer on altı punto, on sekiz punto kadar büyük olmasını istiyorsanız hangi puntoda <clears throat> daha rahat edecekseniz okutucuyu işaretleyin. Okuyucu istiyor seçeneği bakalım neymiş? Aday soru kitapçığını okuyamayacaktır. Herhangi bir nedenle soru kitapçığını okuyan adayın sınavı geçersiz olacaktır. Arkadaşlar bunu seçerseniz şunu demek istiyorsunuz. Ya ben bu kitapçıkta kaç punto olursa olsun okuma gerçekleştiremiyorum. Dolayısıyla benimle beraber yanımda bir okuyucu görevlendirilsin. O sınav sorularını, cevaplarını bana okusun. Ben yorumlayıp ona cevabı söyleyeyim, işaretleyeyim. İşte bu okuyucu istemektir ve siz hiçbir şekilde, hiçbir surette kitapçığa bakamıyorsunuz bu durumda. Yani bakayım anlamadım okuduğundan dönüp bakabilir miyim ben de soruya dediğin an e, sınavın iptal olur. Şimdi cevap kağıdı işaretleyebilme durumu var bir de. Hocam ben okuyamıyorum, okuyamadığım gibi de optik formu da işaretleyemiyorum de, diyorsan eğer cevap kağıdı işaretleyicisi, e, işaretlemesi yapamaz diyorsun. Aynı zamanda sana işaretleyici de görevlendiriliyor. Yani okuyucu hem sınav sorularını okuyor sana, senin cevabını bekliyor. Cevabını verdikten sonra da sınav e, optik formuna işaretlemeni yapıyor. Senin yerine her şeyi yapıyorlar. Dolayısıyla ne oluyor? Bu sefer sürende e, yine değişme olmuyor. Bak e, burada ek, ek süre veriliyor ama şunda ek bir süre verilmiyor sana. Daha sonra sınav sorununa erişim durumu. Arkadaşlar bu neden önemli? Merdiven çıkabilir. Çıkarken zorlanıyor. Merdiven çıkamaz kısımlarında sizi bir okula gönderecekler sınava girmeniz için. Sınava girdiğiniz okulda engelli bireylere uygun okulları seçerek sizi gönderiyorlar. Mesela asansör oluyor ya da engelli rampası oluyor girişlerinde. Dolayısıyla buraya reel bir seçim, yani doğru bir seçim yapmanız sizin faydanız olacaktır. Sınav salon tercihi toplu salonda girebilir, tek başına girmesi gerekir. Arkadaşlar bu hastalığınızın durumuna göre e, toplu ya da tek başınıza girmesi gereken durumlar var. Şimdi mesela okuyucu ve işaretleyici ile giriyorsanız tek başınıza giriyorsunuz. Çünkü herkesin yanında okuyucu ve işaretleyici olursa herkesin sorusu cevabı birbirine karışmak zorunda kalır. O yüzden tek başına girmeniz gerekecektir. Toplu salonda girebilirsiniz. Mesela görme engelli bir arkadaş e, diğer görme engelli bir arkadaşla toplu salonda sınava girebilir. Ya da genel engelliler toplu salonda bir araya girebilir. Geldim buraya. Sınava girebilecek, e, sınava girilebilecek araç ve gereçler. İşte burası sizin için çok önemli. Eğer burada yazmayan ek farklı bir aracınız varsa bunu dilekçeyle ÖSYM'den talep etmeniz lazım. Genel dilekçeler formu diye bir dilekçesi vardır ÖSYM'nin. Aynı zamanda eğer siz e, ÖSYM iletişim hattını ararsanız dört yüz kırk dörtlü, orada engelli adaylar için bir tuşlama istiyor sizden. Direkt engelli adaylara bağlanırsanız o konuda size yardımcı olacak müşteri temsilcisi Bu konuda bilgili oluyor. O daha iyi yönlendiriyor ve daha hızlı bağlanıyorsunuz. Şimdi buraya geliyorum. Sınava girebilecek araç gereçler de bakın ben neyi istiyorum? Neyi istememin sebebi belgeye dayandırılıyor. Bu önemli. Mesela şimdi ben işitme engelli bir kişiysem ve dışarıdan işitme cihazım mevcutsa işitme cihazını işaretlemem gerekiyor. Ya da görme engellilerde biliyorsunuz mercekli büyü-, büyüteçle girenler var, elektronik büyüteçle girenler var, e, prizmatik gözlük, teleskopik gözlük kullananlar var. Bunların gözlük çeşitleri farklı oluyor. E, bunları işaretlemeleri lazım. Protez, e, takıyorsanız, tekerlekli sandalyeyle gidecekseniz bunları işaretlemeniz lazım. Aynı zamanda, e, hasta bezi, sonda, masa lambasıyla, ışıkla ilgili yine görme ile alakalı bir durum olabilir. Ek gıda, bakın şeker hastaları için, e, ek gıda var. E, daha sonra neyimiz var arkadaşlar? Abaküs, e, daktilo gibi, e, şeyler var. Burada görme engelliler için, e, daktilo çeşidi var. Enjektör şırınga yine, e, anlık müdahalede hastalık, insülin kle-, e, iğnesi, kalemi, bunlar için e, çok hayati tehlikeye sahip kişiler için bunlar önemli. Yanından ayrılamaz. ÖSYM'de bunu göze alamaz. Sınava giriyorsan sana öl diyemez yani sonuçta. Kalp pili var arkadaşlar. Kalp pili X-ray cihazlarında ötüyor. E, dolayısıyla bunun varlığını da ispat etmeniz lazım. E, bu da sınav giriş belgenizde yazdığı zaman bir sıkıntınız olmayacak. Diyorum ya, bunlar haricinde herhangi bir şekilde eğer burada yazmayan ve ihtiyacınız olan bir şey varsa dilekçeyle talep edeceksiniz. Uygun bulurlarsa size dönüş yapacaklar ve bunu ÖSYM bilgi girişinize işleyecekler. Devamında ne olabilir başka? Bunu işaretlediğiniz sırada kalp piliniz vardır, daha sonra çıkarılmıştır. Ya da enjektör şırınga kullanıyorsunuzdur, daha sonra o farklı bir, e, argümana dönüşmüştür. Durumunuzdaki olan değişiklikler için yine ne yapacaksınız? ÖSYM'ye başvuracaksınız. ÖSYM'ye dilekçeyle durumunuzu bildireceksiniz. Sınavdan önce, e, sınav kitapçıkları, sınav düzeni basılmadan önce sınav tarihlerine dikkat edin. Ona göre bir dilekçeyle talep edeceksiniz. Dilekçenin ekine de, e, durumunuzu bildirir. E, delilleri mutlaka koymayı unutmayın. Arkadaşlar engel bilgi formu da ÖSYM'ye giderken yanımıza alacağımız formlardan biriydi. Oynatma listesindeki diğer videolara baktıysanız aynı şeyler bunun için de geçerli. Ne yapacağız biz? iki bin yirmi dört, e, linkini size atacağım. Siz doldurup çıktısını alıp dolduracaksınız. ÖSYM bürosuna giderken yanımıza alacağımız belgelerden biri de bu olacak. Doğru bilgi doldurmanız çok önemli. Yaptığınız hatalardan tamamen siz sorumlusunuz. Peki bizler için siz ne yapacaksınız? Abone olacaksınız, beğeneceksiniz, paylaşacaksınız. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.